Arkadaşlar şimdi paralel parktayız. E, dubalarımızın orta tarafına da duba eklendi. Yani üçlü dubalar oldu. Diğer çektiğim videolarda ikiliydi. Şu ankinde üçlü dubamız var. Yine arkadaşımız numaralı dubayı kelebek camında kaybetti. Yani öndeki araçla kendisini eşitlemiş oldu. Ve sol aynasından ne dedik? Arkadaki üç tane dubayı, yani park etmiş araba demiştik burayı. Park etmiş arabayı aynasından gördüğü zaman duruyor ve tekerleklerini düzeltti. Şimdi içeri girerken de nerede duracaktı burada? Yine numaralı dubayı, yani öndeki arabanın farını sağ aynasının arkasına aldı. Dubayı görmediği anda durdu ve ön tarafı da içeri almak için tam sol yaptı, geliyor geriye. Sarı çizgiye basana kadar gelecek. Aynasından kontrol ediyor. Evet, gayet iyi. Tekerleklerini de düzeltti. Gördüğünüz gibi arka dubalara da çarpmadı. Ve arabası da sarı çizgiye basmış oldu. Gayet iyi. Şimdi çıkış yapabiliriz. Çıkış yaparken de sol sinyalini veriyor ve yolun akışını kontrol ediyor. Trafiği kontrol ederek yapacak. Ve debriyajı da çok kaçırmadan, yani debriyajdan çok ayrılmadan ufak ufak sakin bir şekilde çıkması gerekiyor. Sağdaki dubayla da sıkıntı yaşamadı. Ve park yerinden çıktığı anda da burada duracak ve tekrardan komisyon üyeleriyle araca binip çarşı tarafına devam edeceğiz. Kolay gelsin hepinize.